Hoş geldiniz. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenme sürecinde kurul tarafından yayınlanan önlemler yeterli midir? Veri sorumlularının bunlar dışında alması gereken tedbirler var mıdır?
Özel nitelikli kişisel verilerin işlenmesinde Kişisel Verileri Koruma Kurulu 2018 yılında 2018'e 10 sayılı kararla bir takım daha sıkı ve etkin idari ve teknik tedbirler alınmasını öngördü. Bunların uygulanması yeterlidir ancak riskin büyüklüğüne göre, yani risk bazlı bir değerlendirmeye göre veri sorumlularının daha sıkı önlemler alması da uygulamada tavsiye edilebiliyor.
Kurulun ceza verirken gözettiği en önemli kriterler nelerdir?
Kurulun özellikle özel nitelikli kişisel verilerle ilgili ceza verirken gözettiği kriterler, veri sorumlusunun 2018'e 10 sayılı kararda ve bunun dışında da kanunun öngördüğü teknik ve idari tedbirlerin alınıp alınmadığını ve bu anlamda da veri sorumlusunun kusurunun olup olmadığına bakıyor. Eğer veri sorumlusu elinden gelen tüm tedbirleri almış ise ceza uygulamadığı veri ihlal kararlarına da rastlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için.